Ben geldim gidiyorum.
Evet, Kuzguncuk, Beylerbeyi, Çengelköy, Maksat, Atayköy, Talimhane beklemeden bu araba. Beklemeden.
Bosfor, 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 Bosfor.
Beyler yılbaşı.
Bosfor Ostur elli lira, Bosfor Ostur elli lira.
Yılbaşını, yılbaşını.
Buyurun, buyurun.
Son millet.
Buyur canım, buyurun.
Bosfor Ostur elli lira, Bosfor Ostur elli lira, Bosfor Ostur elli lira.
Buyurun güzelim.
Ev için, okul için büyüteçler.
Sana biraz sivil ol. Kebap, kebap.
Ehliyetler, pasolar, sigorta kartları, öğrenci pasoları ve her türlü kimlikleriniz P V C yöntemiyle kaplanır.
Alo. Evet. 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 Bohçalar. Eski bohçacı. Doldur demiştim. Bohçalar. Bohça mı abi? Tamam, geliyorum geliyorum. Sallayın sepetleri, hazırlıyorum paketleri. İki peynirli. Bunu biraz müsaade. Evet. Ağlatmayın çocukları. Buyur teyze. Size ne vereyim ben?
Aa, sade peynir mi?
Peynirli var, sade kalmadı.
Aa, tamam. İki, e, bir tane.
Kaç tane efendim?
Dört tane.
Dört tane.
Dört tane ne kadar kadar?
Dört tane iki lira benim.
İkram var mı? İkram.
İkram yok. İkram bak. Boşa bitti. Buyurun.
Teşekkürler.
İyi günler. Bohçalar! Bohça mı Cemal amca? Tamam bekle. Eski bohçacı! Salla sepeti. Sen biraz geç kaldın. Buyur küçük abla. Bir tane patates var ablana. Vereyim bir tane. Hemen vereyim. Buyur yani onu oraya ver. Ağlatmayın çocukları. Buyurun. elli kuruş efendim. Ver onu alt sepeti, öbür sepeti. Kaç tane benim? Bir tane. Çek efendim, bereket versin. Evet. At bunu bari şöyle.
Beş. Beş. otuz lira elli kuruş. Süngerlerimiz var. Şu an bir liradan satıyoruz. Almak ister misiniz? Ne canım? Sünger.
Değerli müşterilerimiz, bol çeşidin taze ürünün tek adresi olan manav reyonumuzda bugün domates lüks kilogram bir lira doksan dokuz kuruş, dolma biber kilogram bir lira doksan dokuz kuruş, patlıcan kilogram sadece bir lira elli dokuz kuruştan satışa sunulmuştur. İlginize teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz. Değerli müşterilerimiz, bakliyat reyonumuzda Osmanca pirinç kilogram sadece iki lira yirmi kuruştan satışa sunulmuştur. İlginize teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz. Değerli müşterilerimiz, ilginize teşekkür eder, keyifli alışverişler dileriz. Lütfen dikkat, kasap reyonumuza uğramadan geçmeyiniz.
Yorgun çiyem, yorgun çiyem, yorgun çiyem, yorgun çiyem.
Amca ben bir yatak vereceğim.
Hı.
Ee, senden görüşelim, konuşalım.
Konuşuruz, şey ederiz, görüşürüz.
Pamuk güzel pamuğu var yani.
Bakarız.
Alırsan.
İşte artık uyarsak alırım.
Tamam. Senden konuşalım.
Olur.
Bakarsın, bir gün gelirsin.
Olur, gelirim. Ben buradan her zaman geçiyorum.
Tamam.
Olur.
Ben geldim. Ben geldim. Bir lira, bir lira. Vereyim mi? Ben geldim gidiyorum. Beyaz peynir doldur, salam doldur, kaşar doldur. Ben geldim gidiyorum. Ben geldim gidiyorum. Beyaz peynir doldur, salam doldur, kaşar doldur. Ben geldim gidiyorum. Selamünaleyküm. İyi Allah'a şükür. İyi olmaya çalışıyoruz devamlı. İnşallah iyi olacak. yedi yüz elli efendim, sıcak sıcak. Buyurun. Heh. Sağ olun, güle güle efendim. Evet. Ben geldim gidiyorum. Beyaz peynir doldur, salam doldur.
Size bir tane vereceksin, annem verecekmiş sana.
Ne vereyim?
Poğaça.
Poğaça vereyim. Buyurun efendim. Heh, tamam. Ben geldim gidiyorum. Ben geldim gidiyorum.
Çarşafçı! Çarşafçı geldi, çarşafçı! Nevresim takımları, mutfak takımları, çekyat örtüleri, karyola takımları, pike takımları, çarşafçı, tülcü, perdeci, seten tüller, güneşlikler, çarşafçı.